Aslında reçetesi var bunun. Kur'an'ın ortaya koyduğu ibadetler bunun reçetesi. Kur'an'daki ibadetler nedir? İşte namaz kılmak. Şimdi namaz kılan bir kimse düzenli olarak Allah'la irtibatını tutuyor. Her namazda Allah hatırlanıyor, Allah'ın nimetleri hatırlanıyor, Allah'a şükrediliyor, dua ediliyor, günahlardan af dileniyor. Bu Allah'la irtibatımızı tutuyor. Senenin bir ayı Ramazan'da işte oruçla bir kamp yapıyor Müslüman. Yani o günlük namazlarının dışında Allah'la yine bir ay boyunca da diğer aylardan daha yoğun bir irtibat kuruluyor. Bunun dışında işte Kur'an okumayla, duayla ilgili Kur'an ayetini hatırlayalım. Şimdi Kur'an'ın bu namaz, oruç, dua, şükür gibi e, ifadelerini ciddi şekilde uygularsak o zaman işte Allah'la düzenli olarak o bağımız kurulacaktır. Yani bunun reçetesi zaten verilmiş. Allah'la düzenli bağımızın nasıl olacağı, Allah'ı nasıl hatırımızda tutacağımızın reçetesi verilmiş. Yani bu reçetesi verilmişken yepyeni bir reçete aramak da <laughs> yani biraz garip olur. Yani evet. <laughs> Yani sonuçta insan en iyi bilen Allah, Allah reçetesini yazmış. Biz hani yeni reçeteler hani arayalım. Allah'ım biz seninle nasıl irtibat kuruyoruz? Ya Allah diyor ki yani dini yolladı ya Allah. Ya orada yazıyor zaten ne yapman gerekiyor. Orada yazılanların uygulanması zaten Allah'la nasıl irtibat kurup Allah'la o bağın nasıl devam ettireceğinin göstergesi.
Evet.
Tabii aynı zamanda haramlardan kaçınmak değil mi? Allah'ın e, yediğinde, içtiğinde, ticaretinde haramlardan kaçınmak, fakirleri, muhtaçları gözetmek, kendi malından gerekli şekilde başkalarına aktarmak, e, yani e, işine hile hurda karıştırmamak, ahitlerine, sözleri yerine getirmek, yani onların hepsini yapmak insanın güncel davranışında işte kötülüklerden uzak durması, iyilikleri yapması, muhtacı zorda kalanı gözetmesi, insanların yardımına koşması, doğruyu gerekli şekilde ortaya koyması, bunların hepsi insanın Allah'la bağını devam ettirecek unsurlar.